Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle bir videoyla beraberiz. Mikrofonu düzelteyim. Videomuzun konusu Whack The Thief oynuyoruz. Hırsızı vurma oyunu. Hemen başlayalım. İşte geldi mal. Geldi. Laf sokuyor bir de. GTA 5. Aha. GTA 5'i bozdun. Allah. Aha lan. Abi. Götünü yaktı. Başını da yaktı. <laughs> Şöyle şöyle şöyle. Aha. Sırtı yandı. Öldün abi, öldün. %100. Tekrar GTA 5. Next. Ama burada mont var. GTA 5'i engelledin. Dayak yiyeceksin. Bak içinde ne var? Bu. Ola yılan çıktı lan. Tam bir psikopat çocuğuz. Oha lan. Abi güzelmiş lan oyun. Tekrar GTA 5. Aa, burada kutu var. <laughs> 10 tane varmış. <laughs> Skaladık lan. Skalamasaydık süper olurdu. Laf sokuyor bir de it. Allah'ım bıçak. <laughs> Lan. <laughs> Bu bir sol bacağına bir sağ bacağına yapıyor. Manyak. Al lan kafasına. Al lan. Al lan. Kafan kırıldı. Şimdi yine GTA 5. Şu an GTA'yı biz yaşıyoruz yani. <laughs> Dans ederek geldi. Justin Bieber dansıyla. Çak. Asik. Oha lan. Onu kopamadım böyle suratına patlatacak diye. Öyle zannettim ama bu daha pismiş. Heh, bunu öğrendim. Oo! Tornavidayı alıyordu lan. Yine GTA 5. Hiçbir şey oh, yumruk da atıyoruz. Aynı psikopatız ya. Burada kutu var. Kutu lan dolap. Hadi lan. Bak içinde paralar var. Allah'ım para. Koyuyorum. Al sana Justin Bieber dansıyla. Al sana Justin Bieber dansı. Abi ama çok kötü ya. Bu arada hardcore kan içerir ya.
Ha, orada. Yine Justin Bieber'la geliyordu hareketi. Da. Allah. O abi kasa. Allah. Elektrik. Abi elektrik verdi ya. Ne psikopat çocuğuz. Bir de kafasını kaşıyor. Ne düşünüyor abi. Ne manyak çocuğuz ya. Lan balıklara yazık. Adama yazık değil. Yine geldi. Burada kapı var. <gasps> Gel lan buraya. Teslim oluyorum. Hayır. Aç kapıyı. Abi bence çok kötü bir şey yapacağız. Bence de geliyor. Gel hadi lan. Bu mu lan şimdi? Onu 100 yıl burada mı bırakacağız? Bacağını mı kırsın diye. Yine laf söylüyor. Ha? Abi evi yıktık ya. Heh. GTA 5 yine oyna. Tebrik ediyorum. Abi böyle psikopatlık olur mu ya? Eve arabayla dalıyor, sonra GTA 5 oynuyor. Böyle bir çocuk var mı ya? Yine Justin Bieber dansıyla. Arkadaşlar bunlar niye orada yazı çıkıyor? Onları yapamıyoruz. Onlar sitesine girince abi bira patlattık. Oo, abi bayağı hardcore kan içerir bu video. Başka da yazacağım. Ağzım kurudu lan. Yine Justin Bieber. Bence bu Justin Bieber. Neyse. Başka bir şey bulamıyorum. Bunlar sitesine giremem. Neyse arkadaşlar, kendi videomu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve